Evet arkadaşlar, öncelikle Cemal Süberk kanalıma bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Bu kadar doğru tahminlerin yanında bende oyun yok. Ne kadar ilginç değil mi? Birinci altılıyı şimdi Adana tahminlerinden bahsedeceğim. Bugün 8 Ekim 2023 Cemal Süberk kanalında yayınladığım Adana tahminlerinden sizlere bahsedeceğim. Şimdi birinci ayakta birinci koşu birinci altılı Anabolli'yi birinci at verdim. Mustafa Kemal Kumbasar'la Ganyan'ı 23 lira 50 kuruştu arkadaşlar. Bakın Adana videomu tekrardan izlerseniz izleme şansınız var. Görün orada. İkinci koşu 7 numara Rozofros'u birinci at verdim. O da kazandı. 2 lira 90 Ganyan'ı vardı. Üçüncü koşu 1-3 verdim. Kılıç Bey ve Ateştay önde verdim. Kılıç Bey geldi. Yarışın favorisiydi zaten. Dördüncü ayak güzel çocuğu birinci at verdim. Yarışın favorisi geldi. Düşün orada kral kızının geldi düşün. Oyun nerelere giderdi? O da vardı. Nervous Girl'ün orada Çılgın Sebahat de vardı. Nervous Girl'ü verdim. O da kazandı. Çılgın Sebahat gelse yani bu altılı nerelere giderdi? Allah'tan 1400-1500 bareminde kaldı da üzülmedim. Evet. Sonra Kaba Rüzgarı 2 numara Ellortu alternatif banko verdim. 2 tane rakip verdim. Esar'la Kaba Rüzgar. Kaba Rüzgar'ın bundan bir yarış evvel sıkıştığını anlattım sizlere. İlk altılıyı bu şekilde bitirdik. Ve bu altılıyı tutturduk. Üyelerimiz, yani bana abone olan ve beni seyreden, bana destek veren herkese hayırlı olsun. Yalnız düşünün bakın o ters atlar da var. İkinci, üçüncü olan atlar. Onu. Mis Karaköprü 14 lira 50 ganyan. İkinci altının üçüncü ayağına tekabül ediyordu. 7 4 6 verdim. Yarış 7 4 6 bitti. Ganyanı 14 lira 50 kuruş Mis Karaköprü'nün. Bombayı birinci at verdik yine. Yani 23 lira 50 birinci at verdik. Birinci koşu. Yedinci koşu 14.50 birinci at verdik. Şimdi bazı arkadaşlar yazıyorlar da hani tekler gelmiyor falan. İşte buyurun ben size bunun değerlendirme. 3 numara Mountain Hot Worker, Hot Worker Mountain altına çizgi dedim. 1-3 verdim bu koşuyu da. Tabela ayağını 2-6 verdim önde. Son ayağa zaten çok at vermiştik. Yıldırım Hanım da vardı. İkinci olan at. Bir de onun geldiğini düşünün. Bu altılı, bu ikinci altılı da aynı. Aynı 1500 bareminde para verdi.
O yüzden arkadaşlar yarınki Bursa yarışlarını zaten gündüzden yükledim. İkinci Bursa, ikinci altılıyı Bursa ikinci beşli de oynayabilirsiniz diye belirttim. Sizlerden ricam, sizlerden son kez rica ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olarak izleyin ve videolarıma beğeni atın. Bakın arkadaşlar, inanın şu açın YouTube'u tahmin şeyini, bugünkü Adana'yı bu kadar başarılı veren varsa ben yarından itibaren video çekmeyeceğim. Bırakacağım video çekmeyi. Ha, bu kadar başarılı birinci atları, bu bombaları birinci at veren varsa eğer 23 lira 50 ganyan, 14 lira 50 ganyanı birinci at verdik ki o orada düşük atlarla gelen ganyanları, ikinci olan atları bir önde verdiğim atlar. Yani Çılgın Sebati geldiğini düşünün. Yani sonda 10 numara bir boyla ikinci oldu. Yıldırım. Yani bunları bir düşünün arkadaşlar. Sizlerden ricam videoların devamı için beni motive etmeniz ve şu abone sayımızı arttırmak için lütfen abone olalım ve videolarıma beğeni atalım arkadaşlar. Bu pazar saat şu anda 21.50. Bu Adana canım sıkıldı. Yani şu altılıları bugün en az 10 bin lira almamız lazımdı. Misli misli bulmamız lazım. Bulan arkadaşlarıma hayırlı olsun. Beni artık anlatın. Bir anlatmanızı istiyorum. İşte ya YouTube'da bir Cemal Süberk diye biri var. Tahminleri iyi. Biz de takip edelim. Siz de takip edin diye yarış oynayan arkadaşlarınıza, yarış sever dostlarınıza beni anlatmanızı istiyorum. Sağ olsun yorum yapan arkadaşlarım var. Ben de yorumlarına, herkesin yorumlarına cevap veriyorum. Dönüyorum. Çünkü onlar sayıyorlar. Saygı neticesinde yorum yapıyorlar. Ben de o insanlara madem bir iş yapıyorum, neticesinde onlara duyduğum saygıdan dolayı ben de yorumlarına kendimi cevap vermek zorunda hissettiğim için yorumlarını karşılıksız bırakmıyorum. Son olarak bir daha söylüyorum. Lütfen abone olun ve beğeni atın. Ki Cemal Süberk kanalı yürüsün. Spor Toto tahminimiz 13'te kaldı. Zaten para vermedi. Favoriler geldi. Haftada bir de Spor Toto programı için Spor Toto videosu çekiyorum. Onları da takip ederseniz. Bu hafta milli araya giriyor. Ona da bir Spor Toto videosu milli maçlara çekeceğim. Bilginiz olsun. Ama abone sayımızın artması lazım arkadaşlar. Şu anda hala 190 abonedeyiz. Yani neler var? Yani hiçbir şey bilmeyenler var. Çok özür dilerim. İsim veremem. Ama hiçbir şey yani atın hiç atla ilgili bırakın tahmin yapmayı. Yani atın Zarısını, kantarma hiçbir şeyini bilmeyen Twitter'da kendini reklam etmiş. Çok güzel, iyi, iyi, iyi satmış. Bazı insanlar kendini satamazlar. Yani çok özür dilerim, insanı satmak dediğim kendini pazarlayamazlar. Tabi biz eski jenerasyonuz, eski tüfeğiz. O yüzden benim ricam, zaten beni izleyenlerin çoğu da YouTube'dan baktığım kadarıyla 45-54 yaş arası beni en çok izleyen grup. O gruba da söylüyorum. Abone bazı hala soran oluyor. Mesela bugün sevgili Selim Arabacı sordu bana. O sağ olsun yorumlarıyla önce bir ters yorum yapmıştı. Ben ona izah ettim. Sonra o da anladı şeyini, güzelliğini, bizim de güzelliğimizi anladı. Sonra dost olduk. Klavye üzerinden dost olduk tabii. Bu böyle, bu sanal alem böyle bir şey. Ondan sonra o bile sordu. Cemal Bey dedi, abonelik ücretli mi ücretsiz mi? Hayır arkadaşlar, dostlar, kardeşler, abiler, abonelik ücretsiz. Beğeni de ücretsiz. Sadece bunu yapacaksınız ya. Bir beğeniye basacaksınız. Bunu bu kadar, eğer bugünkü Adana videomu ve İzmir videolarımı izleyin. Gerçekten ben başarısızsam